Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size gösteriyorum bu oyunu nasıl yükleyeceğimizi. Bir dakika şunu sileyim. Arkadaşlar bu oyun nasıl yüklenir? Yani bazı, yani nasıl söylesem baya baya bir kişiler ister gibime geliyor. İndirirler. Öyle canı sıkıldığı zaman girer yaparlar. Ee, yani arkadaşlar bu oyun şey Care bilmiyorum valla göstereceğim size. Oyun şöyle. Yani bende çok şey yok var ama ben satıyorum yani böyle. Bakın maskara çıkarttım, bir de bunu çıkarttım. Bakın arkadaşlar burada canım sıkıldığı zaman o tak patlat. Bak şu e, motora benzeyen var ya. Oy bak ne çıktı. Arkadaşlar arada sırada aynen böyle reklamlar çıkıyor. Bakın hop hemen reklam çıktı. Bu internetsiz de oynanılabiliyor. Ama yani U C'niz bittikten sonra video ile U C alabiliyorsun. Bakın şu şey yarıyor. Silahlarımızı yükseltmeye yarıyor. Arkadaşlar bakın ben şimdi sabahtan beridir şu ayıcı bu kaplanı çıkartmaya çalışıyorum. Şimdi daha yeni videodayken şansa karşıma çıktı. Şunları sattım, bak bunları satmıyorum. Şimdi bak bu, bunları satacağım ama bak bunu satmayacağım. beş bin beş yüz bin T L falan filan oluyor. Bakın sekiz bin altı yüz dokuz ucam var. Arkadaşlar hem canınız sıkıldıkça böyle giriyorsunuz, çıkıyorsunuz falan. Bakın istesem bunu fullleyebilirim. Şey fulllemek değil de yani seviye atlatabilirim. Atlattım gitti. Şöyle yaptım. Bir tane daha atlatacağım da bana şey lazım. Sprey. Yani bu sandıkların içerisinde bakın böyle sprey işte var. Yani bakın şu şansa belki sprey çıkabilir her türlü. Bak çıktı bile. İki tane birden çıktı. Şimdi yükseltmeye gidiyoruz ee, şeyi. Tekrar yükselt. Niye yükselmiyor? Bir tane daha lazım. Yani arkadaşlar şansımıza her şey çıkabiliyor. Arkadaşlar nasıl indireceğimize gelelim. Şimdi arkadaşlar burada çıktık geldik Play Store'e. Arkadaşlar Play Store'de buraya Care e, nasıldı? Simülatör yazın. Krat şey Crate simülatör bakın. Şurada gözüktüğü gibi yazın işte arkadaşlar. Bir dakika. Aynen bakın şimdi yazıyorum. Simi simülatör yazacağız arkadaşlar. U C yazacağız bir de yanına. Arkadaşlar şu birincide çıkan Crash Simulator U C ya- yapıyoruz. Bunu yüklediğimiz zaman bakın şu, yani siz biliyorsunuz zaten, buna basacağız. Yani herkes biliyor tabii. Bastığınız zaman bu çıkacak ortaya. Bakın bunu da bastınız mı? Yani ilkten U C'niz az olacak. Sonradan yani böyle kas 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 güzel olacak. Arkadaşlar yani ben bunun hilelisini de biliyorum. Onu da herhangi bir video zamanında çekeceğim. Ve şey yapacağım. E, yani bunu nasıl nasıl ko- kolayca kasabiliriz size onu göstereceğim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Videomuz bu kadardı. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay. Yani bir de arkadaşlar bu oyunun özeti de çıkacak. Haydi görüşürüz. Bay bay.